Binlerce top kumaşa yazdım. Binlerce top kumaşa sıkıntımı. Şimdi bir dünyada giden gemide ellerim. Pis bir denizde. Bir demiryolu, bir çayır, bir gökyüzü hava almaya çıkmış, görüyorum. Ben geçerken bir evin penceresinde bir dal çiçekleniyor. Bir kadın soyunuyor göğsünü, tüylerini, en ip yerlerini görüyorum. Görüyorum bir çocuğun gözlerinin içinde denizler inip kalkıyor. İşte yeniden dünyadayız. Dünyada bayağılıklarla, pisliklerle, aşağılıklarla yan yana dünyadayız. Bir sudaki balıklara, balıklara gözlerimizi çıkarıp veriyoruz. Bizim verilmeyecek hiçbir şeyimiz yok. Aynı yerden bir kadını öpüyor, aynı yerden bir denizi seyrediyoruz. Bir daha seninleyim, seninle yaşanmayacak sıkıntılar, sevgiler, Cezayir mahalleleri, Sicilyalı gökyüzleri. Yok, anlıyorum. Gemiler geçiyor uzaktan, gemiler, kimse inip bineyim demiyor. Kimse görünmüyor, kimse görmüyorum. Yitik bir ufukta bağırıyorum, bağırıyorum, bağırıyorum.